Konuşma ha.
Canlı yayın, canlı yayın.
Gel gel, sen de şuraya otur.
Ege, Ege hani dört tane alın?
Konuşmak ister miydiniz?
Ne?
Gel.
Yakın yakın hadi. Ege aşağı in.
Okan Sütoğlu'ndan May geldi bak. Okan diyor.
Kim?
Okan Okan.
Okay mı? Okan! Lan!
Aşağı in lan.
Fırlama Okan, fırlama.
Işıkları kapat. Lambaya üf de.
Abi bunun flaşı yok mu lan? Yakalım.
Hadi.
Hadi kız.
Ya. Hadi.
Hadi he.
Tuana.
İyi ki doğdun Tuyi. İyi ki doğdun Tuyi. İyi ki doğdun Tuyi. Lan tavana sıçtın lan. Lan tavana ne oldu lan?
Yapma yapma.
Tamam.
Söndürecek dur.
Ne korktun lan bana? Lambaya tamam. Üfle.
Ters tutuyor bu kim?
Sana patlayacak.
Lan geri geri.
Bir de diyor ki.
Ne oldu lan?
Ben ne yapayım ya? Düştü.
Neyse şu pasta kaldı. Çektin mi ondan? Çektin mi ondan?
Lan kim dayandı bana? Vallahi bak gitti. Ben oturdum.
Ama en azından aklını 72'de.
Lan o...
Basmayın.
O zaman o da yana be.
Şu yana gel şu yana.
Sen Alfa'yı ayağını sil. Hemen. Ayaklı olanı silsinler, fazla dalma.
Hadi.
Oğlan ne almış la?
Ben
Lan adam evi yakacak.
Hadi kızım hadi. Bir.
Deli misin ya?
Gel üfürsün şu.
Şuraya bak. Şuraya.
Egehan Tuhan hadi. İyi ki doğdun İvana. İyi ki doğdun Tuana.
Boyasın şu
Alkış alkış alkış.
Ya telefon nerede? Arzu.
Mutlu yıllar.
Telefon nerede?
Aşkım. Gel onu alalım. Bıçağına kestir bir de.
Kalan pastayı ye kadın ya.
O değil de binadakiler darp oluyor sandım.
Neresi neresi?
Tamam, orada yüzü orada kalmış.
Yenge.
Ben telefon Ben telefon nerede kızım?
Yenge böyle fotoğraf çekiyor.
Ben telefon nerede attınız lan?
Telefon görmedik ki.
O değil senin telefonun gitti abi.
Oradan mı?
Boş beşe.
Sen arayalım. Telefon getir.
Poşet getir şu koktu. Basma basma.
Aylin orada telefon.
Sen arayalım lan, telefon nereye gitmiş?
O değil de canlı yayına reklam olduk abi ya.
Tamam, gel buraya.